Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Spleef oynuyoruz arkadaşlar. Artık bezdim arkadaşlar ya. Uf, bu da Spleef de olmazsa böyle bir, bir iki kez denerim. Olmazsa artık yani şey yapacağım arkadaşlar. Ya Sohu durdu ne ya? Sohu'dan çekiyorum. Sohu ikide bir durdu diyor ya. Olmazsa yani başka gün çekeceğim siz gibi arkadaşlar. Neyse e, ben bu küreye gideceğim. Kürek. Gir. Gir. Girsene. Girdi. Tamam. Küreye seviyorum. Kimse var mı? Kimse var mı? Ha, var. Tamam. Abi ha çıktı birisi girdi. Tamam. Başlıyor. Ee, hadi. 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 Ee, bu ne map'i? Bu hangisiydi lan? Bu Mario değil de bu başka bir şeydi ya. Neyse. Başlıyor. on dokuz. on sekiz. O bu saniyede kim mübarek? üç saniyede bir saniye gidiyor. üç saniyede bir saniye. İnşallah bunu kazanırım. Bari bunu kazanayım. Zaten daha demin V I P kestim ya. V I P Hunger Games'te V I P kestim. Hem de Uber V I P. Ya Uber V I P'ti galiba. Uber V I P yazmıyordu ama artı vardı yanında. Yani Hunger Games V I P'i. Hunger Games Uber V I P'i değil. Ee, onu kestim. Aşılara girdim. Matematiksel yöntemlerimi kullanarak üç ile üçü toplayıp altıya böldüm. Ve sonucu bir buldum. İşte bu. <laughs> bir buldum, sonra adama bir açıyla girdim. Çok mantıklı konuşuyorum. Bu on bir saniye bana beş dakika gibi geldi. Ben, ben gideceğim ya. Ben gitmek istiyorum. Ben gitmek istiyorum. Ne kırmayayım ya. Şimdi lag mag olur. Yine atar oyundan dokuz. Abi. İnşallah, inşallah sayabileceksin. La oğlum kaç dakika oldu, dur. iki dakika oldu sen başlayana kadar ya. Harbi yedi. Allah'ın e, neydi? Neydi lan? Ben bayağı da Spleef oynamıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, S G yüz on üç. S G yüz on üçten girdim. Lag olmasın diye. Çok kişi girmesin diye. Hadi bakalım. Hayırlısıyla. üç müydü? Ha, son dört. Hadi. Hayırlısıyla başlayacak artık. üç dakika olmuştur. E, üç dakika olmuş ya. Abi sen nasıl bir şeysin ya? iki, bir, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ver.
Abi daha demin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle hemen şöyle şöyle şöyle. Kırarak gidelim. Lan. Oo, birisi gitti. Ben hiçbir şey anlamadığımdan dolayı böyle dolaşıyorum. <laughs> Dolaşırken kesinlikle öleceğim. Aa. Aha, bu lagda değil. Ama biz lagdayız. Ha, hepsi aşağıda lan bunlar. Aşağıdaysanız ben de aşağıdayım. Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Of, lagdan fena kaçtık. Aa, o da mı öldü? Kızı, kıza giderek yaklaşıyor. Tek ikimiz kaldık. Hayır. Abi çok lag var. Bayağı bir lag var. Lag'a yakalanmayız. Dur şurayı. Bak you. Geliyorum la. Bari şu splif çıktı. <gasps> Kendi kuyuma düşüyordum. Hadi abi ben birinci ol. Abi düştü. Kendi kendine düştü. <laughs> Bir elde mi atsak lan, çok mu kısa oldu? dört dakika olmuş ya. Olsun, ben atarım bunu. Düştü ama bakta mı kaldı? İşte bu. İşte bu. İşte bu. Uzun zamandır <laughs> video gelmiyordu. <laughs> Tam bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek, görüş, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve düşünceleri dile getirmeyi unutmayın. İyi günler.